Ayrılık diye bir şey yok. Bu bizim Sevmek Semek parasında Özlemek var Beklemek var Şimdi neredesin Ne yapıyorsun Güneş çoktan doğdu Uyanmış olmalısın Saçlarını tararken Beni hatırladın değil mi Öyleyse ayrılmadık Sadece özlemliyiz Ve bekliyoruz zamanı hatırlatan her şeyden nefret ediyorum. Önce beklemekten. Ömrü boyunca ya bekliyor ya bekletiyor insan. İkisi de kötü. İkisi de hazin tarafı yaşantımız. Bir çocuğun önce doğmasını bekliyorlar. Sonra yürümesini, büyümesini. Zaman ilerliyor. Bu defa para kazanmasını kanunlara saygı göstermesini, insanları sevmesini, aldanmasını, aldatmasını bekliyorlar. Ve sonra ölümü bekleniyor insanoğlunun. Ya o, ya o, o insanlardan dostluk bekliyor. Sevgilisinden sadakat, çocuklarından saygı, ve bir parça huzur bekliyor. Saadet bekliyor yaşamaktan. Zaman ilerliyor. Bir gün o da ölümü bekliyor artık. Aradıklarının çoğunu bulamamış. Beklediklerinin çoğu gelmemiş bir insan olarak göçüp gidiyor bu dünyadan. İşte yaşamak maceramız bu. Yaşarken beklemek, beklerken yaşamak ve yaşayıp beklerken ölmek. Özleme bir diyeceğim yok. O kömür kırıntıları arasında parlayan bir cam parçası. O nefes alışı sevgimizin, kavuşmalarımızın anlamı. O tek güzel yönü bekleyişlerimizin. İnsanlığımız özdeşlerimiz alımlı. Yaşantımız özlemlerle güzel. Özlemin buruk bir tadı var. Hele, hele seni özemenin Bir kokusu var, bir kokusu var bütün çiçekleri değişmen. Bir ışığı var, bir rengi var seni özlemenin. Anlatılmaz verdiğin bütün acılara değiniyorsam seni özlediğim içindir. Beklemenin korkunç zehri öldürmüyorsa beni seni özlediğim içindir. Yaşıyorsam içimde umut varsa yine seni özlediğim içindir. Seni bunca özlemesem Bunca Bunca sevemezdim ki Sevemezdim